Çağ Bey Döner evindeyiz. Yeni serimiz Mustafa. Bir günlüğüne dönerci oluyoruz bugün. Haydi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar. Yeni kameraman ben update oldum. Bıktım artık. Ama niye oturuyorsunuz? Siz çalışmıyor musunuz?
Yaşa bir işçiyiz.
Aynen.
Sadece garsonluk mu yapıyorsunuz?
Evet, sadece garsonluk.
Aha yalandan silme oğlum. Abi bunlar yalandan iş yapıyor.
Yok abi.
Dur şöyle.
Bizde yalandan
Şurada bir şey var.
Adam ya adam ya geldi adam.
Alpay sipariş mi alacak, ben mi alayım?
Sipariş ne istiyorsunuz?
on iki tane.
Hatay kim istiyor şimdi?
Ben düz istiyorum. Rengi sever misin?
Severim.
Seversiniz.
Normal lavaş. Bir lavaş. Hatay'da söyle. Bir Hatay.
Ya Alpay bunu aklında tutamaz abi. Ka ka kağıt falan verin buna.
Hatay bir mi var? Abi bir Hatay. Ekmek kaç kişi? Abi
Ben detaylı bir sipariş vermek istiyorum.
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
Biri soslar
Abi benim siparişim detaylı olacaktı, sana verebilir miyim?
Ya bir kalk git babacığım ya, ne konuşuyorsun
Ben lavaş içinde sebze olmasın, e, sadece sos olsun.
Bu cepler derimi iktidaki
Berat sen ne yapıyorsun?
Allah bunlar iki saate kaçacak. Ben tecrübeli adamım.
Bu büyük hoca ya.
Ya paspas yapmıyor mu?
Hocam bunlar komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara.
İki tane soğan. Oturuyor musun?
Mustafa Koç yalandan e, garsonluk yapıyor. Alpay gerçekten çalışıyor.
Ne kadar ağlamak istiyorum.
Tolga'nın ayranları var. Ben ayran eksik abi.
Hiç iyi değilim Ada. Seni hiç unutmadım. Bunların olacağını hiç düşünmemiştim.
Çok zor.
Nasıl nasıl gidiyor?
Çok kötü çekiyorsun, bir de konuşma abi videolarda.
Konuşacağım.
İshal ağız gibi konuşuyor. Otursan.
Çok komik. Amına koy.
Bir bakın. Hayır.
Şöyle çek.
Kardeşim garson paf çalmaz.
Garson burada paf falan içiyor.
Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın.
Ben arkada, arka plandayım.
Aynen abi.
Kameraman burada.
Tut bakalım kaç tane tutacak. Bak tutabilecek misin? Şöyle tutayım. Hangi elini kullanıyorsun? Sağ. Bak sola tutacak.
Hey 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 hey. Wow.
Oğlum şuradan alıyorlar. Nasıl bir garson?
Müşteriler şikayetçi.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programı ve gelmeyeceğim bir daha. Ömrümün sonuna kadar da dostluğumu kurmayacağım sen onu söyle.
Alpay.
Bu Musti hiç çalışmıyor var ya, buraları özel şey. Musti hiç çalışmıyor. Hiç memnun değilim çalışma arkadaşımdan.
Balığı, balık nasıl anlatamadan koca bir dalım ta ta.
Kardeşim gelir misin? Hayır. Bu ne? Ne bu?
Öl ya.
Döner efsane ama sen...
Başladı mı?
Ahi ana hakkan gadibun.
Döner çok iyi, efsane ama sen garsonluğun on üzerinden beş falandır şu an yani.
hiçbir şey yapamam. Sos karışımından yapar mısın?
Benim sos yanlış gelmiş. Dedim ki içinde sos olsun ama sebze olmasın dedim. Hiçbir şey yok bunun içinde.
Amma kafa sıktın amına koyayım ben.
Üç çay, çay.
İki çay. Çay.
Yok, henüz değil.
Bu büyük hoca ya.
Ee, biz bir iki çay alabilir miyiz?
İki çay.
Biz iki çay istiyoruz.
İki çay. Çay.
Ve kamera arkasını çekelim. Nereye çekeyim abi? Patron.
Patron da çekebilirsin. Patron bey. Patron bey kameraya bakar mısın?
Patron bey.
Çek ya. Çayımı karıştırsın.
Yeşil çay.
Only you.
Vay vay vay. Vay.
İşte şunları yiyecek misiniz?
İlave vardı ama gelmedi abi.
Kaç tane yiyeceksiniz? Beş tane yediniz yani.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Tam yeterli o.
Öl ya.
Bir tane daha geliyor. Ben mi? Zaten
Oha o ne abla, makine mi? Çok iyiymiş. Böyle tuvalet var. Çay koymuş kendine, çay içiyor.
Tam sevinç gösterisine başlıyor.
Sevinç gösterisi aldım.
يذهب بعيدا.
Ha?
İki ekmek, iki ayran. Soslar içinde.
Yalancı, yalan söyleme.
İyi gidiyor mu?
Süper.
Biraz kalabalıklaştı sanki.
Evet,
Biraz kalabalıklaştı. Evet.
Ben bu kadar iş yapacağımızı beklemiyordum da.
Senin evet kafa yanında.
Ama ben iki kişi diye düşündüm. Bir de şu çaylar da kafaya karıştı. Siz de kafaya karıştı.
Ne demek çalışmaz? Araba elektrik. Benzinle çalışmıyor mu bu araba? Peki benzinle çalışmıyor. Akülü arabam bu.
Tam kalsın ya, benim kafam karıştı.
Senin kafanı sikeyim.
Dönerlerimiz böyle hazırlanıyor.
Hiç iyi değilim Ada. Seni hiç unutmadım.
Çok komik. Amına
Semaveri içiyor.
Semaver içiyor adam.
Dostum çok haklısın. Keşke çok daha küçük bir bardak kullansaydım. Bu bardağın büyüklüğü beni de çok rahatsız etti.
Müthiş.
İlk ve tek iş.
Tıkırında ve çok iyi ilerliyor.
Bence
Çok teşekkür ama olmaz.
İlk günden e, kazıklamışsın insanları, kârdasın, ne düşünüyorsun?
Nasıl?
Ne var senin? İki tane şavarma.
Sadece iki tane mi? On tane de çay al.
Beni keşke bu bardağın büyüklüğü konusunda uyarsaydınız. Bakın adama mahcup oldum.
Monopoly kasası için.
Tüm çaydanlığı söylüyor.
Bundan sonra bardağımın boyutuna çok dikkat edeceğim.
Abi siz her gün döner mi yiyorsunuz?
Senin kafanı sikeyim.
Harbi mi diyorsun?
Abi siz her gün döner mi yiyorsunuz?
Adam yalan söyledi. Adam yalan söyledi. Önce paket dedi. Sonra burada dedi. Adam yalan söyledi.
Ya adam kim?
Ya bilmem adam kim. Abla hoş geldiniz. Tamam. Et döner yok abla. Tavuk döner.
Abla tavuk döner güzel ama abla.
Tavuk döner harbiden güzel.
Abla bir şavarma alın. İçi soslu efsane bir şey.
Ben bir şey demem.
Ben bilmiyorum. Ben bilmem. Abla bak tavuğa bak, güzelliğine bir bak.
Tavuk abi. İki günde tavuk döner ne olacak?
Abi sizin için pazarlayıcılık yapıyorum burada.
Bu kalemi sat bana.
Kuş hoştu. Bu taraflarına hiç gelmemişti.
Aferin, önünde bak bir tam karşına.
Abi bu çocuğun adı ne?
Alpay, Alpay mı Alpay?
Alpay. Güldürmüyor. Bilerek yap.
Abi baş başa.
Dönüyorum eve onunla olmadım. Sus ya.
Onu Adem abine götür, sana göstersin de senin eserinmiş. Kesin böyle bir
Adem abi. Bu senin eserin abi.
Evet doğru söylüyor. Kombin bak su, bu, şeker, dispenser hepsi içinde.
Dispenser tek kalem.
Keçiciyi çek giderken keçiciyi çek.
Terk ediyor. İşte en son biz kaldık. Real Show Bey.
Hemen geçelim. Hemen geçelim.
Çalışanlar nasıl? Garsonları çok beğendim özellikle bu arkadaş ve bu arkadaş çok beğendim.
Kavga etmeyin.
Ama arkada bir arkadaş var.
O şundan çok çalıştı.
Hiç beğenmedim.
Müşteriler yalan söylüyor.
Musti Koca. Musti Koca.
Oynanıyor. Oynanıyor.
Bir semaver çay içti hayvan herif. Bak oraları çay. on bir bardak çay verdim herife.
Altı. Altı.
Böyle yapıcı eleştirileriniz benim için çok değerli. Bundan sonra bardağımın boyutuna çok dikkat edeceğim.
Senin ağzına sıçayım ben.
Abla hangimiz en iyi çalıştı, hangimiz en kötü çalıştı?
Bir şey sormayın ya.
Söyle abla söyle.
Abla bu arada sen kaçırdın. Ben pazarlayıcılık yapıyorum burada.
Aynen abi.
En iyi ben çalıştım.
Ben var ya seni.
Sen tavuk döner sattınız abla yani onu da söylüyorum.
Oğlum yağlıymış ya.
Üç tane. Dört mü? Kaç kişi istiyor? Oradan nasıl taşıyacağım? Dört çaymış.
Sen koy
Tepsiye koysaydın abla.
Herkes gitti. Gecenin sessizliğiyle baş başa kaldım. Farklı oldukları için hakaret edilen insanlar. Neler yaşadıklarını bilmeden yargıladığımız özel insanlar.